Etmemektedir. Ayrıca uzundurlar diyor. Su hıyarı akvaryumu yapma. Aha Eray da geldi tam bunun üstüne Yaşar Bey. <laughs> Lan hıyar. Gel de bir gir şu akvaryumun içine de bir izleyek. Oğlum bir şey diyeceğim. Sen <laughs> Eray Bone ağladığında sen orada mıydın? Aha bu, burada lan Bone chatte, dur Bone'ye ben V I P vereceğim. Gördüm Bone'yi, yakaladım chatte. Bone sen niye ağladın oğlum? Bir gelsene, bir D C gel, D C bir. Bone bir D C gel. Bir link atacağım, başını izle, at. Bakayım. Oo ekip. <laughs> Oo yeni ekip kuruluyor. Uhuhu. <laughs> Bir heyecan bastı değil mi? <laughs> Undertaker mı zannediyor kendini?
Gözükmüyor, gözükmüyor. Orospu çocuğu. Siyah oldu,
Bir dakika dur.
Beyaz ekran aç, beyaz ekran aç bir şey.
siyah oldu.
O ne aç hangi not defteri al?
Yap. <laughs> Ya hadi ya. Hadi canım ya.
Güldürme güldürme sus, mutele kendini, mutele kendini, mutele.
Ha, muteledim.
Güldürmeyin, güldürmeyin.
<laughs> Git amına.
Sizin götünüzü sikeyim ben amına siktikleri.
Salak. Bone Bone senle bir ara senle bir ara bir vakit geçirelim Boneciğim. Seni tanımak istiyorum yiğidim. <laughs> Lay lay lay. Alo.
Alo.
Oğlum sana bir şey soracağım Bone. Ne haber? Nasıl gidiyor öncelikle?
<chuckles> İyiyim, seni sormalı abi.
<laughs> İyiyim sen normal. Bir şey diyeceğim oğlum. Sen niye korku oyununda ağlıyorsun sen? Bir şey oldu zannettik lan.
Ya abi e, orada ben normalde Eraylarla beraber takılıyordum. E, bir anda hayalet karşıma çıkınca korktum. Kulaklığı falan yere attım, ağladım. <laughs>
<laughs> Nasıl yani? Şimdi Eraylarla oyuna girdin. Sonra yalnız kaldın.
Aynen, ben tek başıma kaldım. Aynen, yalnız kaldım. Hayalet bir anda karşıma çıktı. Kulaklığı falan yere attım, korkudan ağladım orada.
Oğlum niye hiç demedin mi oyunun içindeyim, bu gerçek değil falan. Anlık öyle geldi mi?
Yok abi.
Ağlama mı geldi? <laughs>
Demedim.
Ne diyor bu, hiçbir şey anlamadım ne?
Yok abi demedim. Yok.
Bomba çar yemin ediyorum. Bu... <laughs> Bone bugün <laughs> lan ne sus amına koyayım, bir, bir şey anlatacağım.
<laughs> Ben
Bugün gördün mü story'mi, seni paylaştım bak. Bu aralar bu aralar bestimsin yemin ediyorum bak.
gördüm abi.
Best adam sensin, izliyorum pazar.
Teşekkür ederim abi.
S U iki mi? Bakayım mı dur. <laughs> Nasıl gidiyor yayınlar?
Güzel abi, olduğunca yani elimden geldiğince devam ediyorum. Durmak yok. <clears throat> Her, her gün yayın açmaya çalışıyorum.
Helal lan. Ne zamandır açıyorsun yayın?
Elimden geldiğince. Abi ben yaklaşık iki buçuk senedir Twitch'te yayın açıyorum.
Vay maşallah. Dur kanalı bir göster demişler. Göstereyim Bone'nin kanalını. Bone'nin Twitch kanalı arkadaşlar. Bone Saures paylaşabilir sayın moderatörlerimde. Dur Eray ne o?
Çok teşekkür ederim abi.
Hey hey Bone.
<clears throat> Ya
Hey hey Bone.
ya
Hey hey Bone.
ya.
Allah Allah. Allah Allah. Çok değişik bir şey ya, yemin ediyorum. <laughs> Bone bir ara bana da ayarlayın böyle o playlist playlist güzel oyunlar yapıyorsunuz ya.
Efendim abi. Evet abi.
Onlardan bir ara ayarlayın da girelim lan birlikte de. Bana da oynatın lan. Hep kendiniz oynuyorsunuz ediyorsunuz.
O, olur olur abi, yapalım.
Arkadaşlarımı çalma mı? Lan başka kimi çaldım lan Eray? Ayıp lan sana. Puh. Kimi lan başka çaldım lan? Daha Ebo'yu da şey yapmayın. Tamam onu da saymayalım. Kim lan başka? Kim kaldı? E, Bone var mı böyle yetenekli abi şu ekipte olmazsa olmazlardan falan diye böyle?
Abi bir Hobbit var bizde. <laughs> Olursa.
Hobbit. Hobbit'i biliyorum. Hobbit'i biliyorum.
Ee, Mert var.
Mert var. Mert şey mi?
Merhaba ben Mert.
Merhaba ben Mert. Tamam tamam.
<clears throat> Başka da yok abi, başka da bizde.
O, o da iş görür. O da iş. Başka bir boka yaramaz mı diyorsun gerisi? <laughs> Bak unuttuğum, unuttuğum falan biri var.
<laughs> Efes var, Efes var.
Efes olmaz. Efes'i ben iki üç kere denk geldim. Ee, o tam psikolojimiz zaten çok yerinde değil. O tam belamız siker, anladın mı? Hani gerek yok yani çok. Bence çok gerek yok yani Efes'e de. Ben öyle hissettim yani. E Mafik zaten. E zaten. Ya Sercan da. Ya Sercan kalsın Eray'ım. <laughs> Kalsın kalsın Eray'ım. YouTube YouTube yaparsınız.
Devam. <clears throat> Mevzu olan bir ay tayfa. Arkadaşlar Steam arkadaşlık bekleyen aboneler artık Steam arkadaş listem o kadar dolduğu için ve o kadar inaktif olduğu için hani böyle sileceğim, edeceğim, geri ekleyeceğim bilmem ne falan muhabbeti gibi bir şey var. O da neredeyse imkansızlaştı benim için yer açma muhabbeti. Ama biz bunun için ne yaptık? Sayın Enes Bey Discord'umuzda altı ay ve üzeri olan abonelerimize özel bir rol veriyor. Ee, Discord'a giriş yaptığınızda hatta rolünüzü otomatik olarak alıyorsunuz. Doğru mu Enes? Otomatik geliyor.
Evet, zaten nasıl alacaklarını anlatan bir oda var. Direkt oradan alabiliyorlar.
He, aynen bir oda varmış bak. Oradan bakarsınız. Ee, onu alın. Biz ne yapacağız şimdi bu altı ay üstü niye öyle bir tane bir he niye öyle bir rol var falan diyeceksiniz şimdi. Ee, zamanında bir türlü yapamadığımız iki üç kere denedik, dört kere denedik ama günün sonunda hiçbir türlü yapamadığımız o abone günleri vardı ya. Abone sohbet muhabbet oyun günleri vardı. Ee, bu sefer daha hazırlıklı, en azından da şu hani adamın oyunu varsa gelsin, anladın mı? altı ay üstü abone de herhalde gelip bu yayını trollemez diye düşünüyorum. En azından daha böyle tık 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 yayın aka... Oğlum çünkü bir oyuna gireceğiz, hatırlıyor musunuz? Fortnite gireceğiz. Çekiliş yapıyorum, bilmem ne yapıyorum, şunu yapıyorum. Adamlar geliyor Discord'da, toplanıyor üç kişi. Benle birlikte dört kişi. Abi diyor bizde oyun yok. E ona gireceğiz, başka bir şey giriyor. Abi o oyun bizde yok. Abi şu bizde yok. La o zaman niye kaydoldun ya? Niye o zaman ben geleyim dedin ya? Allah Allah.
Ama ora- şimdi altı ay az diyorlar bu arada. Onun matematik, matematiğini şöyle yaptım. Adam altmış T L veriyor. Sonra gelip trollese ban yiyecek. altmış T L'ye bence worth.
Bence de worth. Gayet worth.
Bence worth.
altmış T L diyorsun oğlum, bu devirde altmış T L.
altmış T L.
Manyak para oğlum. Çevirmeyin, sakın çevirmeyin. Bir anda olar. Ben de şey, sakın yapmayın ama onu. Sakın. Bir daha psikolojimiz bozulmaz. <clears throat> Bone kaç abonem var la?
Abi benim e, yüz seksen altı.
Vay, sen de vuruyorsun paranın dibine o zaman ha. Allah Bone. Sponsorluk falan var mı?
E, var. Var.
Vay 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 vay. Kaç ortalama kaç izleniyor?
E, şu son ay e, iki yüz elli civarı.
Vay oğlum iki yüz ellide kaç abone dedin?
E, yüz seksen altı.
Oğlum bayağı iyi lan. Demek ki full seni sevenler chatte ha. Full böyle destekçi tayfa.
Teşekkür ederim yani. Çok sağ olsunlar.
Teşekkür ederim. Lan mani. <laughs> Çok sağ olsunlar mı? <laughs>
<laughs> Abi Ya sağ olsunlar destek oluyorlar.
Ya siktir et Bone sen teşekkür ederim.
Destek, destek çıkıyorlar sağ olsunlar.
<laughs>
<clears throat>
Destek çıkıyorlar sağ olsunlar ne oğlum? Bir güzel bir teşekkür bir yazı hazırla bir dahakine. Bone bak harbiden iki yüze iki yüze yüz yetmiş çok iyi oğlum.
E, tamam abi ben
Bir dahaki yayına senden bir şiir bekliyorum, tamam mı? Bir şiir dinletisi. Güzel bir tane bir dörtlük hazırla.
e, olur. Olur abi.
<clears throat> Tabii canım.
Benim tecrübem var, istiyorsan sıkılırsan söylersin.
<laughs> Yok.
<chuckles>
Bak Enes'ime bir yayında bir söyledi, bak geldiği noktaya bak, bugünden bugüne bak şimdi. Şey var mı lan, sevgilin falan var mı bu ne?
E, var abi.
Vay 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 vay. Ulan ne işler ya, yemin ediyorum var ya. Vay be. Bugünkü konumuz güzel kızlar. <laughs> Sonradan anladım. Çok teşekkür ederim canım benim.
O kadar bilgisayarım o kadar kızlar kelimesine alışık değil ki Twitch çöktü bende.
<clears throat>